Sevgili dostlar, bugün size bizi mutsuz eden zihin tuzaklarından bahsetmek istiyorum. Ama öncesinde 3. ay biterken 17. baskıyla sizlerin karşısına çıkan kitabım için hepinize teşekkür etmek istiyorum. Bugün 17. baskısı raflarda yerini aldı. Bütün okurlarıma, ilgi gösteren bütün okurlarıma, izleyicilerime hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Sizlere hepinize çok teşekkür ediyorum. Bizi mutsuz eden zihin tuzakları demek isterken aslında şunu ifade ediyorum. Bizi her zaman olgular rahatsız etmiyor. Bizi her zaman olgular mutsuz etmiyor. Bir noktadan sonra olgular değil, olgularla ilgili algılardan dolayı mutsuz oluyoruz. Mesela bize biri selam vermediğinde biz buna birçok anlam yükleyebiliyoruz. İşte beni görmedi, görmezden geldi, bana değer vermiyor, bana saygı göstermiyor gibi. Oysa belki gerçekten bizi görmemiş olabilir. Oysa belki gerçekten görmezden gelmek yerine çok düşünceli olabilir, canını sıkan bir olaya takılmış olabilir. Belki bize kırgın olabilir. İşte ortada bir olay var. Nedir o? Bu olay kişinin bize selam vermemesi. Bizim algımız ne bu olguya karşı? Bana değer vermedi, beni bilerek görmezden geldi. Veya işte beni artık sevmiyor ya da beni ciddiye almıyor. Değil mi? Birçok şey yükleyebiliyoruz, birçok anlam yükleyebiliyoruz. İşte her zaman bizi olaylar mutsuz etmiyor. Bir süre sonra yetiştiğimiz aileden gelen algılar, yani şemalarımızı oluşturan yaşantılar, onların telkinleri, onların bizimle ilgili ve dış dünyayla ilgili yorumları bir süre sonra olguları algılama şeklimize dönüşüyor. Ve bazen hayat boyu biz bu algılarla hayata bakmaya başlıyoruz. Duygularımız da bu algıların yani düşüncelerin sonucuna göre şekillenmeye başlıyor. Birçok insan hayatın keyfini almak yerine kendince geliştirdiği bazı yöntemlerle kendini mutsuz edebiliyor. Sürekli yeni bir hedef seçerek, sürekli hayatın tadını çıkarmak yerine daha öteye gidip daha başarılı olmaya çalışarak, kariyerine saplanarak, daha büyük bir ekonomik güç peşinde koşarak, bazen de bunların dışında herkes tarafından onaylanmak isteyerek, herkes tarafından sevilmek isteyerek, herkesin onunla ilgilenmesini, onu beğenmesini isteyerek de kendince bir mutluluk yolu seçebiliyor. Bu hayatta nasıl ki biz herkesi sevemiyorsak, herkesin de bizi sevmesi mümkün değil. Beyhude bir çabadır bu. Biz bu hayatta herkesi sevemeyiz. Evet, insan olarak, yaşam hakkı olarak herkese saygı duymak ve herkese değer vermek zorundayız. Ama herkesi sevemeyiz. Zaten herkesi sevmemiz mümkün de değil. Yani bir insan ben herkesi seviyorum derken hırlıyı, hırsızı, arsızı değil mi? Haksızlık yapanı, adil olmayanı, başkalarına çok ciddi derecede haksızlık yapanı, zarar vereni seviyor ama diğer taraftan da iyi insanları seviyorsa burada bir zaten sorun vardır. Siz aynı anda en kötü insanı da en iyi insanı da aynı kefeye koyamazsınız. Ve herkesle iyi geçinmek zorunda da değilsiniz. Kötü insanlarla, zarar verici insanlarla, başkalarını manipüle eden, sömüren insanlarla, işte kul hakkı yiyen insanlarla, başkalarını işte kullanan insanlarla iyi geçinmeye çalışıyorsanız o zaman sizin kendi iyi olma halinizi de gözden geçirmeniz gerekiyor.
Elbette bazı insanlarla kötü olacaksınız, değil mi? Arkadan iş çevirenlere, size tuzak kuranlara, sizi sevmeyenlere ve istemeyenlere. Bırakın bazılarıyla kötü kalsın ilişkiniz. Çünkü o insanların size faydası olmayacaktır. Denediniz, olmadı, bir türlü o saygıyı alamıyorsunuz, o mesafeyi koyuyorsunuz, yine bir şey değişmiyor. Demek ki bazı ilişkileri zorlamamak gerekiyor. Ama zihnimiz bize şu tuzağı oynuyor. Diyor ki mutlu olman için herkes tarafından sevilmen gerekiyor. Mutlu olman için herkesin seni beğenmesi gerekiyor. Sen seni beğenen 99 kişiye değil de o burun kıvıran bir kişiye odaklan. Bu sefer bütün enerjini ona harca ve onun ilgisini almaya çalış gibi bir tuzak kuruyor. Ve biz bazen bize gerçekten değer vermeyen, bize soğuk davranan, ilgiyi böyle gıdım gıdım, hani altını tartar gibi veren insanlarda ısrar ediyoruz. Oysa bu hiçbir işe yaramıyor. Onlar vermiyor diye, az veriyor diye ya da böyle onlarınki çok zor geliyor diye onlarınki daha kıymetli falan değil. Bu tamamen bir tuzak, tamamen bir yanılgı. Kitaplarımda da bahsediyorum. Sürekli kendimize bir hedef belirliyoruz mutlu olmak ve sağlıklı bir hayat yaşamak için. Şunu da başarırsam ondan sonra kendimi mutlu edeceğim veya kendime zaman ayıracağım. Şu da olursa olur. İşte şu sayıya ulaşırsam, bunların hiçbir işe yaramıyor. Bununla ilgili birçok araştırma sonucu var. O araştırmaların birçoğunu aslında kitapta da bulabilirsin. Her zaman şunu söylüyoruz. İnsanın içinde var olacak olandır bir mutluluk ve bu içindeki mutluluğu oluşturmanın yolu da kişinin iyi bir aileden gelmesi. Hadi iyi bir aileden gelmediniz diyelim. Kendinizi geliştirmeniz, okuyarak, kendinizi geliştirerek, izleyerek, eksik hissettiğiniz alanlarla ilgili o alanın uzmanlarıyla iletişime geçerek, kitaplarını, videolarını değil mi? Belki birebir destek alarak. Çünkü mutluluk geliştirilen bir şey, elde edilen bir şey ve doğuştan falan gelen bir şey değil. Hani ben mutlu gelmedim ya da ben işte böyle bir dezavantajlı gruptayım, dezavantajlı bir ailedeyim. Evet, bu dezavantaj ama bu bir kader değil. Kader doğduğun ev değildir. Kader karakterindir. Ve bu karakterini geliştirdikçe, değiştirdikçe de mutlulukla ilgili kaderini de değiştirmeye başlıyorsun. Zihnimiz bize çok büyük tuzaklar oynuyor. Ne dedik? Sürekli sevilme ve kendini sevdirme çabası. Başka sürekli başarılı olma çabası veya sürekli bir hedefe ulaştıktan sonra mutlu olacağına dair yanılgı. Bunların hiçbiri maalesef bizi mutlu etmiyor. Yine bir mutluluk tuzağı, yine bir zihin tuzağı. Bu hayatta her şey net olursa, her şeye hükmedersem, her şey kontrolüm altında olursa ben mutlu olurum. Hayır, sen mutlu olmuş olmazsın. Sen geçici olarak her şeyi bilmenin verdiği rahatlıkla güven anlamında bir gevşeme yaşarsın. Ama bu seni mutlu etmez. Senin kontrolcü olman, mutlu olmanla ilgili bir çaba değildir. Güvende olmanla ilgili bir çabadır. Her şeyi bilirsem, her şey kontrolümde olursa geleceğe dair olan kaygılarımı dindiririm.
Ama güvende olmak her zaman mutlu eden bir şey değildir. Bir süre sonra o güven duygusu, yani her şeyi bilme, her şeyi kontrol etme, güvende olma, hatta konfor alanında olma duygusu bir süre sonra sıkıcılığa dönüşür, keyifsizliğe dönüşür, hayatın anlamını sorgulamaya dönüşür. Evet, güvendesin ama mutlu değilsin. Hani tekne limanda güvendedir ama varlık amacı bu değildir diyor ya ünlü bir yazar. İşte öyle düşünmek gerekiyor. Güvende olmak her zaman mutlu olacağımız anlamına gelmiyor. Yine bir tuzak. Güçlü olursam, kimseye ihtiyacım olmazsa, her şeyi kendi başıma çözersem mutlu olurum. Olamıyorsun. İstediğin kadar her şeyle tek başına çabala, her şeyle tek başına baş etmeye çalış. Bu bir yerden sonra seni kocaman bir yorguna, kocaman bir mükemmelliyetçi hamala dönüştürebilir. Ve dikkat et, sen kendi hayatın için değil, büyük ihtimalle başkalarının hayatı için anlam ve önem kazanan biri olursun. Ama önemli olan insanların hayatında önemli olman değil, değerli olmandır. Şu an şu kalem benim hayatımda şu an için önemli, yazı yazıyorsam. Ama birazdan yazıyla ilgili işim bittiğinde bu kalemin benim için önemi kalmayacaktır. Yani bir sonraki yazıda ihtiyacım olana kadar. İnsanların hayatında kalem olmamalısın. İnsanların hayatında bir değer olması ve bu değerin de göstergesi, elde edilişi nasıl olmalı? Kişiliğin ve ilişkilere kattığın değerlerle ilgili. Yani iyi bir insan olmak, pozitif olmak, yardımsever olmak, adil olmak, değil mi? Evrensel değerlere sahip olmak gibi iyi bir insan olmak aslında değerli olmak. Ha diyeceksin ki iyi bir insanız ama kıymetimizi bilmiyorlar. Bilmesinler. Zaten iyi bir insan senin kıymetini zoraki bilse de muhtemelen çatışıyorsun onunla. İyi bir insanı bilenler ve iyi bir insanı seven insanlar seni bulsun. Az olur, öz olur ama huzurlu olur. Finalde şunu görmeni istiyorum. Kendini mutlu etmek için sürekli bir çaba içine girmen gerekmiyor. Sürekli başarılı olman gerekmiyor. Sürekli mükemmel olman gerekmiyor. Sürekli insanlar tarafından sevilmen gerekmiyor. Kendini mutlu etmek için hayata bakış açını değiştirmen, olgularla değil de algılarla uğraşman gerekiyor. Ben de bu kitapta özellikle kendini mutlu etmek için neler yapman gerektiğini söylemeden önce de kendini nasıl mutsuz ettiğini, ilişkilerde, arkadaşlıklarda, kendinle ilgili, değersizliğinle ilgili, değersizlik hissine baş etmenle ilgili ve bunun alt nedenlerle ilgili birçok şeyden bahsetmiş oldum. Kitaba gösterdiğin ilgi için ve videolarımı izlediğin için sana tekrardan çok teşekkür ederim. Abone değilsen abone olmayı, beğendiysen de beğenme tuşuna basmayı unutma. Kendine iyi bak.